Selam arkadaşlar, bu videomuzda size melek limitini nasıl yükseltebiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Bununla ilgili görsel değil ama fotoğraflardan oluşan bir video yapıp paylaşmıştım. Bazı insanlar anlamamıştı, bazı arkadaşlar. Bunun için bir görsel anlatım yapmaya çalışacağım şimdi. İlk başta değinmek istediğim konu amblem. Amblem gerçekten bu çok önemli, çok ekstrası oluyor, çok getirisi oluyor size. Gördüğünüz gibi sol en alt kısımda muhafız amblemi var. Muhafız amblemini her yükselttiğiniz zaman hem melek limitini yükseltmiş oluyorsunuz, hem günlük koruyucu dönüşüm oranını arttırmış oluyorsunuz, hem koruyucu limitini yükseltmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Buna çok önem verin. Çoğu insan hiçbir zaman buna önem vermiyor. Hep görmemezlikten geliyor. Bunun için ekstradan ekipman, malzeme harcamak istemiyor yükseltmek için ama bu gerçekten çok önemli. Bunu yapmanızı size tavsiye ediyorum. Bir diğer yöntem ise ekipmanları kullanarak yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, şu anda benim kalem 35. seviyede ve benim demir ocağım şu anda hala 35. seviyede. 35. seviyede olduğu için 35. seviyede ekipman dövebiliyorum. Ve bu ekipmanı dövdüğüm zaman ekstradan ekipmanın özelliğinde zaten melek limitini arttırma özelliği de oluyor bazılarının içinde, tabi hepsinin içinde değil. Bunu size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu anda sahip olduğum iki ekipman var. Bakın arkadaşlar, biri bu. Melek limiti gördüğünüz gibi 2200 tane ekstradan. Böyle bir şey de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bu obsidiyenle ben aktif ettiğim şu anda saldırırken hasarı arttır. Şu aktif şu anda bende. Şöyle bir şey var. Bunu saldırıda kullandığım için ben bunu aktif ettim. Önceliği buna verdim. Ama istiyorsanız buradan direkt melek limitini yükseltmeyi seçebilirsiniz. 650 ekstradan size getirisi olabilir. Ama size tavsiyem bunu böyle yapmamanız. Saldırırken kullandığınız ekipmanları her zaman saldırıda size nasıl bir avantaj sağlarsa o özelliği aktif etmeniz, bu çok önemli. İkinci bir ekipmanımız daha var arkadaşlar 35. seviyede. Onu da göstereyim size. Gördüğünüz gibi burada kraliyet tacı. Şu anda bu bende oranj değil, bir alt düşük seviyedeki renk ve şu anda bana ekstra 1800 tane melek üretme şansını tanıyor. Buna baktığımız zaman obsidiyenle etkileş özelliklerine baktığımız zaman buradan melek limitini yükseltme gibi bir özelliği yok bunun. Obsidiyen kullanarak bunu yapamıyoruz. O yüzden bu ekipmanda bunu hiçbir şekilde aktif etmedim. Ben şu anda aktif değil zaten bunda. Onu geçiyoruz. Şimdi geldik en püf noktasına. Bir kaleye sahipsiniz. 30. seviye, 30. levelde bir C30'a sahipsiniz diyelim. 30 veya 30 üstü diyelim. Demir ocağınız da 30. seviyede ve 30. level ekipman dövebiliyorsunuz. Şu anda bakın arkadaşlar, size şunu göstereyim.
Durumlarda o ekipmanı hemen onu ele alalım. Bir üstteydi herhalde o. Çünkü aktif şu anda. Evet, bakın burada. Asil rozet. Tıklıyoruz bunu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 30. seviyede bir ekipman bu. Şu anda bende opsiyonla aktif edilmiş özelliği savunduğunda alınan hasarı azalt. Etkinliği şu anda bende aktif. Ama gördüğünüz gibi burada da melek limitini yükseltebiliyorsunuz. 650 ekstradan yükseltebiliyorsunuz. Yani bu özelliği isterseniz obsidiyenle aktif edip melek limitini 650 yükseltebilirsiniz. Ama böyle yapmayın, size tavsiyem bu değil. Niye? Çünkü savunduğun zaman alınan hasarı azalt. Bu özellik gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bunu aktif ettiğiniz zaman, saldırı aldığınız zaman, yani saldırı altındaysanız ya da savunma yapıyorsanız ya da bir yere takviye gönderip orada savunma yapıyorsanız karşı tarafta birçok özellik mutlaka aktiftir zaten. Bu oranları minimuma indirebilirsiniz. Yani aldığınız hasar oranını atıyorum %30, %40'tan %13.6 daha düşürebilirsiniz. Bu çok önemli. Size tavsiyem bu. Bunu dövme yerine bakın özelliklerde ne yazıyor? Yaralı limitini yükselt yazıyor. Asil rozet. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? <coughs> Hemen giriyorsunuz demir ocağına. Nerede bu? Aksesuarlara zaten giriyorsunuz hemen. Çünkü burada zaten gördüğünüz gibi ekipmanımız burada. Asil rozet. Burada duruyor ekipmanımız. Bunun 30. seviyesini dövmenize gerek yok. Bir tane daha ekstradan sırf melek limiti yapmak için bir 30. seviyede daha bir ekipman yapmanıza gerek yok. Hemen ne yapıyorsunuz? 25. seviyeye iniyorsunuz arkadaşlar. Burada neye bakıyorsunuz? Yaralı limitini yükselt, hangi özelliği hangi ekipmanda ona bakıyorsunuz. Kanlı yüzeye biz direkt bakalım ilk başta. Gördüğünüz gibi yaralı limitini yükselt. 25. seviyede ve bu ekipmanı mavi dövmeniz yeterli. Mavi dövdüğünüz zaman obsidiyeni, çelik özelliğini bu ekipmanda aktif edebiliyorsunuz. Yani bunun için ekstradan daha yüksek bir renk yapmanıza gerek yok. Daha fazla malzeme harcamanıza gerek yok. Yeşil olmayacak. Yeşil olursa zaten obsidiyeni aktif edemiyorsunuz, kullanamıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey mavi olmasına dikkat etmek arkadaşlar. Mavi yaptıktan sonra ekipmanı tıklayalım. Görüyorsunuz. Ben de yaptım aynısından. En altta şu anda yükselte tıklıyorum. Melek limiti şu anda bende aktif, 1100 tane ekstradan melek yapabiliyorum. Bu özellik sayesinde. Sağ üst köşeye tıkladığınız zaman güçlendire. Burada yine obsidian kullanarak bu limiti yükseltebiliyorsunuz. Daha da güçlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bunu böyle yaparak aktif ederek daha da fazla kullanabilirsiniz. Melek limitinizi yükseltebilirsiniz. Yani size bir tavsiyem de şu arkadaşlar. Şimdi biz bunları aksesuarlardan baktık. Kemeri, şu anda kemere girip baktığımız zaman Yine bakıyoruz melek limiti hangisinde? Yaralı limiti burada. Gördüğünüz gibi. Bu özellikte de yine 25. seviyede yaralı limitini yükselt. Hangi ekipmandaysa arkadaşlar, tıklayalım bakalım hangi ekipmandaymış. Bundaymış. Element kemeri. Bu ekipmanın da mavisini döverseniz obsidiyen kullanarak bu özellikle buradan da direkt melek limitini yükseltme özelliğini kullanabilirsiniz. Yani onu direkt aktif edebilirsiniz. Çünkü sizin demir ocağı seviyeniz ve kale seviyeniz 35 değil 30 veya 35'ten daha aşağı söyleyeyim size. Seviyede olduğunuz için bunu böyle yaparak iki tane ekstra bir ekipman yaparak melek limitini yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Böyle yaparak ekstra getirisi size çok olacak melek limitinin. Çünkü melekler gerçekten çok önemli. Gördüğünüz gibi ben 5 tane birden ekipmana sahibim. Savunmada ayrı kullanıyorum, saldırıda ayrı kullanıyorum. Ekstradan şu anda üstünde çalıştığım mesela mükemmel kalp. Melek saldırısına ben çok önem veriyorum. Şu anda bunu oranja çıkartmak için uğraşıyorum. Ekstradan dayanıklılık seviyesi yenilenmesini, yaratık saldırı hızını, mesela bu ekipman çok önemli. Niye? Çünkü şu anda baktığınız zaman Azurite'i elde etmek çok zor. Bunun için canavar öldürdüğünüz zaman size ekstra getirisi de oluyor mesela. Kazanabiliyorsunuz. Tabii bunun için çok canavar öldürmeniz gerekiyor ve çok dayanıklılığa gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada özellik. Öldürdüğünüz zaman canavarlar eksikten bunu alıp 10 parçaya getirdiğiniz zaman, birleştirdiğiniz zaman size belli bir miktarda Azurite sağlıyor. Ve ekipman yapmak için ekstradan malzeme sağlıyor arkadaşlar. Şu anda gördüğünüz gibi 37. levele çıkabilmem için her şey hazır. Tek sorun yine her zamanki gibi lanet olası Azurite'i. Bunu yaklaşık bir ay, bir buçuk aya yakın bir süre beklemem lazım olacak. Kalemi 37. seviyeye taşıyabilmem için belki biraz daha uzun sürecek ama sağlık olsun, geç olsun, güç olmasın. Umarım anlattığım şeyleri anlamışsınızdır. Anlamadıysanız tekrar bana ulaşır mesaj atabilirsiniz ya da ekstradan sorabilirsiniz. Size her konuda yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.